Evet, merhabalar. Ben Remax Işık Ofisi'nden ismim Bayram. Şimdi SULTANBEYLİ Mimar Sinan Evler Emlak Konut'ta olan yeni projemizi, yaklaşık bir yıllık olan bir projemizin, projemizin e, dairesinin tanıtımını yapacağız. Şimdi e, dairemiz iki artı bir Amerikan mutfaklı, küçük bir Amerikan mutfaklı. E, başlayalım. Hemen şöyle yapalım. E, site içerisinde ana binanın giriş kapısından girdiğimiz takdirde şöyle yaklaşık beş buçuk metre yüksekliğimiz mevcut. Hemen şöyle girdiğimiz zaman çift asansörümüz ve çift yangın merdivenlerimiz mevcut oluşmaktadır. Hem sol tarafta hem arka, arka tarafımızda e, oluşturulmaktadır. Her katta dört daire mevcuttur. Dairemiz e, C blok altı numaralı daire. Burası doğalgaz ve e, görüldüğü üzere pay ölçerli sistemleri mevcuttur. Görünüyor mudur? Görünüyordur. Hemen giriyoruz dairemize. Dairemiz burası tam yetmiş metre, yetmiş iki metrekare net kullanım alanı. Hemen bu e, bana göre sağ tarafta olan vestiyer alanı, buraya vestiyer konumlandırıyor. Elektrik trafos, elektrik şartelleri ve e, merkezi sistemin doğal, alttan doğal gazdan gelen boruları açıp kapatma yeri. Hemen şöyle dairemizin e, salonuna geçelim. Dairemiz iki artı bir Amerikan mutfaklı, yani kısmi Amerikan mutfaklı olacak şekilde tasarlanmış. Yarım Amerikan olarak tasarlanmış. Salonumuzun büyüklüğü yaklaşık yirmi sekiz yirmi yedi metrekare bandında. Salonumuz bu şekilde görüldüğü üzere gayet geniş, ferah ve yüksek tavanlı. E, kullanışlı güzel bir Amerikan yeni evli çiftler için veya bekarlar için de uygun olabilir. Şöyle e, mutfağımıza hemen geçelim. Buzdolabımız buraya konumlandırılıyor. Aynı şekilde mutfak tezgahımız dört metre altmış santim mutfak tezgahı olarak e, konumlandırılıyor. Ankastre setimizin koyma yeri. Hemen burada evyelerimiz mevcut. Gayet şık ve e, kullanışlı evyelerimiz ve aynı şekilde mutfak tezgahımız büyük tip üç artı bir mutfak tezgahlarıyla aynı büyüklükte. Mutfak tezgahımızı tanıttık. Aynı şekilde salonumuzdan hemen balkonumuza geçelim. Balkonumuzda yaklaşık dört metrekare balkonumuz mevcut. Görüldüğü üzere kullanışlı, gayet ferah. Cephe olarak da tam e, doğu cephesinde, yani öğleye kadar güneş oluyor. Aynı şekilde mutfak alanından da şöyle e, balkona geçiş tarafı mevcut. E, kapıyı açtığımızda hemen karşımıza mutfak ve e, salonumuz mevcuttur. Kapıdan girdik, arkamızı verdik. Hemen burada küçük misafir tuvaleti ve e, kurutma makinesi yerimiz mevcut. Gösterebilir miyiz?
Arka Türk tuvaleti. Burası da aynı şekilde e, havalandırması, içeride iç havalandırması mevcuttur. Hemen diğer çocuk odası ve ana tuvalete geçeceğiz. Çocuk odasına geçelim. Çocuk odası da dokuz metrekare büyüklüğünde, dokuz metrekare büyüklüğünde bir çocuk odasımız mevcut. Çocuk odamızda aynı şekilde iç peyzaj alanına bakıyor gördüğünüz üzere. Yerlerimiz tamamen parke, tavan yüksekliğimiz e, iki metre yetmiş beş santim olarak, bazı dairelerimizde iki metre seksen beş santim olarak belirlenmiştir. Burası tuvaletimiz, tuvaletimiz ve duş yerimiz. Duş yerimiz ve tuvaletimiz gayet şık ve kullanışlı olacak şekilde tasarlanmıştır. Şöyle. Burası yatak odası bölümü. Yatak odası bölümü, e, yatak başını hemen şu alana konumlandırabiliyoruz. Ve e, kardolaplarını buraya konumlandırıp iki şekil ya da iki parça ya da üç parça olarak bir tanesini buraya, bir tanesini diğerini arkamıza konumlandırabiliyoruz. Yine aynı şekilde e, yatak başını buraya koyduktan sonra burası çift cam olarak tasarlanmış. Gayet güzel ve şık. Aynı şekilde burada da yangın çıkışımız mevcut. Yine iç peyzaja bakmaktadır dairemiz. Burası iki artı bir, e, şu anlık olarak kiralık. E, şöyle tekrardan koridorlara bakalım. Dairelerimiz kullanışlı, kaliteli, şık tasarımla yapılmış. E, bu daireye sahip olmak için beni mutlaka arayın ya da Emre Taş'ı arayabilirsiniz. Remax Işık Ofisi'nden sizleri seviyorum. Görüşmek üzere.